YUEM'den herkese merhaba. Bugün iki yüz elli wattlık bir motorumuz yanmış. Onun sarımını yaptık. Ee, bunlar sıcaktan dolayı çok fazla yanma geliyor bu sefer. Yani bu aylarda çok fazla yanıklar geliyor bu, bu türde. Ee, sıfır kırktan şu şekilde sıfır elli beş tele çıkarıyoruz. Şöyle eski telini de şöyle göstereyim size yan yana. Bir dakika. Şu şekilde gözüküyor bakın. Arasındaki fark. beş tel sarılıyor. iki yüz elli watt üç yüz watt gücünde olan motorumuzu, e, sıfır elli beş ile aşağı yukarı altı yüz altı yüz otuz wattlara kadar çıkartabiliyoruz, bu güçlere kadar. E, bunun kanıtını da size şöyle yapabilirim. E, bisikletin üzerine taktıktan sonra ararolun üzerine orada, e, sizle kaç watt'a çıktığımızı gösteririm. Montajı yapıldı. Şu an, e, kaç watt'a yükseldiğini beraber görelim. beş yüz doksan bir watt'a yükselmiş. Yani altı yüz wattlık bir güç üretimi yapabiliyoruz.